Hep bunlar ha. Bir gün böyle hastanelik olursun sinirden, beyin kanamasından çat diye gidersin.
Arkadaşımı kandırdınız. Yalan söylediniz. Yetmedi beni de oyuna dahil ettiniz. Ya ben nasıl öfkeli olmayayım ya?
Ne yapalım Kerem, babaanneyi duydun. Kadın gitsin mi yaşlı, yazık.
İpek. Yapamam.
Gidip Murat'a söyleyecek misin her şeyi Kerem? Biz şimdi bu mesele için tekrar mı koştur koştur koşturacağız ya? Ben yaşadık bitti zannediyordum.
Bitti.
İyi tamam, ne güzel işte.
Seninle olan ilişkimiz bitti.
Ne? <laughs> Şaka mı yapıyorsun sen? <laughs> Şakacı şey ya.
Yaptıklarınızı bile bile bu ilişkiye devam edemem. Yüzüne her baktığımda aklıma gelir, öfkelenirim, hıncımı senden alırım.
Kolay gelsin. Bir şey mi oldu size? Kavga mı ettiniz? İpek, bir şey mi oldu?
Yok bir şey ya. Ne olacak ki yani? Susuyorum ben şu anda.
Ben çıkıyorum.
Tamam sen çık, ben geleceğim şimdi.
Ne haber? İyi. Arabayı temizliyorum işte. Ne yapayım? İyi.
Kerem hadi bırak işini. Anlatın en baştan. Ne oldu?
Ben seni dürüst bir insan zannediyordum. Bizden dedim. Canımız dedim. Yalancının önde gideni çıktın ya.
Öğrendi her şeyi. Terk etti beni.
İpek'in ne suçu var Kerem?
Senin arkadaşına güvenmem ben senin. Tamam. Sırrınız aramızda kalacak. Kimseye söylemeyeceğim. Murat'a da söylemeyeceğim. İstediğimden mi? Hayır. Azime Hanım bana bir söz verdirdi. Bir bildiği vardır herhalde. Ama siz ikiniz bir daha benim gözüme görünmeyin. Yoksa kalbinizi kırarım.
Azime Hanım dedi o.
Arıyorum, telefonlarına bakmıyorsun.
Nasıl aramadım? Ben seni aradım ya.
Ya başkasını aradın o zaman. Başka Neslihan var hayatında o zaman. Beni aramadın.
Başka Neslihan olabilir mi ya?
Benim telefonum çalmadı. Ben ne yapayım şeyim ya? O zaman başka Neslihan var. İki tane Neslihan var. Karıştırıyorsun Neslihan'ları. Beni aramadın.
Gel. Emine.
Heh.
Kız Emine. Bu İbrahim var ya.
He.
Kız bu İbrahim çekti gitti ya.
Ya.
Ben laf geçiremiyorum bu çocuğa.
Hı.
Hayat sana bir şey dedi mi?
Yo demedi.
Ay ben ne yapacağım? Ay, Ay ben ne yapacağım şimdi?
Ben bir çay doldurayım anam sana.
Çay mı? E, içeyim bari.
Patlama, geldim geldim. Aa. Siz.
Emine, ne oluyor? Kim geldi? E çay dökmüşsün, yanmıyor musun?
Yanıyorum. Yanıyoruz. Yanıyorlar. Yandık Fadik, yandık.
Ne oluyor sana? Korkutma beni. E, iyi saatte olsunlar mı geldi? Nedir? Aç şu kapıyı, aç.
Açma, açma.
Nasıl, nasıl açmayayım? Yıkılıyor.
Aç, açmayınca gider.
E gitmiyor. Söylesene kim bu?
Murat'ın babaannesi.
Murat beni affet. Sana çok büyük bir yalan söyledim. Bu çok sert oldu. Of, ben bile bıktım kendimden ya. Murat ben sandığın kişi değilim. Ama kolay mı? Kolaysa gelsin onlar söylesin. Başkası söylerse asıl o zaman biterim. Benim söylemem lazım. Hadi hayat, göreyim seni. Yürü.
Elie Saab şu an bu gelinliği görse açık ve net yaşarken ters döner. Kıskançlıktan felç olur. Hatta mesleği bırakır. Mimar Sinan için Süleymaniye, benim için bu gelinlik. Tam bir ustalık eseri.
Tuval abartmasak bu kadar.
Haklısın. Abartmasak. Çok abartsak. Köpürtsek. Aşkla yaptım bunu. İçimdeki tüm birikmiş aşkı buna akıttım. İlham aldım sizden. Çık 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 çık. Oh Juliet, oh Juliet, my ilham perim. Aa, o çizmeli kedi bakışı ne öyle? Beğenmedin mi? Ay kıyamam. Sizden ilham aldım diye duygulandın değil mi? Ne duruyorsun? Gelsene baby. Aa, bunu hiç canlı modelde görmedik. Acaba hayata mı giydirsek?
Kahveye hiç gerek yok demiştim. Diyeceğimi deyip kalkacağım.
Bizi şikayet mi edeceksiniz? Hepimizi birden polise mi vereceksiniz? Bak Fadik görüyor musun? Ah ah benim gül gibi kızım hapishanelerde çürüyecek ya.
Eyvahlar olsun. Vardı bir uğursuzluk vardı.
Vallahi istemeden olmuş. Böyle her şey kendiliğinden gelişmiş. Hiçbir şeyi planlamamışlar. Hani diyorum büyüklük sizde kalsa ne olur. Hayatımı affetseniz. Ha?
Hanımefendi bir sussanız.